Çok kolay. Gerek yok. Yani siz de Çocuklarımızın bu eğitim öğretim yılı içerisinde huzurlu, sağlıklı, mutlu ve güvenli bir şekilde eğitim hayatlarını devam ettirmeleri bizim için e, olmazsa olmaz bir husus. Çok önemli can taşıyorlar, evlatlarımızı taşıyorlar, çok önemli emanetleri taşıyorlar. O duyarlılıkla hareket etmelerini kendilerinden istirham ediyorum. Özellikle lastiklerinin durumu, araçlarının muayenesi vesaire hususlarında kendilerinden çok üstün gayret ve hassasiyet rica ediyoruz. Ben tekrar iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının Ardahan'ımıza, çocuklarımıza, bütün memleketimize e, hayırlar getirmesini ve kazasız belasız bir eğitim öğretim yılı geçirmeyi Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ ol prenses. Adın ne senin? Maşallah. Ne yapıyorsun Elçin? Kaçıncı sınıftasın? Dördüncü sınıfta. Ne olacaksın büyüyünce? Aferin sana ya. Maşallah. Hangi dersi seviyorsun en çok?
En çok matematik.
Matematik seviyorsun. Aferin sana. Maşallah. Elçin, şöyle güzel bir resim çektirelim sana.